Ama beklediğimden çok çok daha büyük. Bildiğimden çok daha fazla detayı var. Hayal ettiğimden daha fazla hayal edilmiş durumda. Artı teknik altyapının bu kadar iyi olduğunu düşünmemiştim. Yani her şeyin bu kadar önceden öngörülebilecek bir yapının kurulmuş olması etkileyici. Her şeyi daha önceden görebilmek etkileyici. İşin büyüklüğü zaten etkileyici. Zamanlamalar akıl dışı. Hani bir yıllar, 1,5 yıllar içinde bu kadar büyük şeylerin bitirilmesi öyle pek de kolay şeyler değil. Fakat arkadaki kontrol mekanizmalarına, iş mekanizmalarına, planlara baktığınızda iç rahatlatıcı. Kolay gelsin yapanlara.
Büyük bir çalışma var burada. Herkes, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz açıkçası. Türk milleti adına, Türk milletinin de gururlanacağı, devletimizin, milletimizin büyüklüğünü gösteren büyük bir proje. Teknik olarak da ilklerin yaşandığı, ilklerin denendiği, teknolojinin en son imkanlarının kullanıldığı, biraz önce dinleme fırsatı bulduk.
Oradaki boruların da birbiriyle beraber çalışması lazım. Çalıştığı anda beraber diyen mekanizmalar lazım.
Büyük bir proje, hayırlısı olsun artık.
Boruların nereye gittiği, kırmızıdan ne atacak, yeşilden, hepsi birden gidecek, nereye ne atması lazım.
Herhalde bir dahaki sefer uçmaya geliriz. O zaman da gururumuz bir kat daha artar.
O borunun o ucundakine getirecek, bu ucundakine getirecek, öbür ucundakine getirecek.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Açıkçası buraya geldiğimde şu ana kadar tabii ki şahit olamadığım, takip edemediğim, farkında olmadığım ayrıntıları öğrendim. Ve bir kere daha benim için açıkçası bu tip büyük ölçekli çalışmalarda inşaat faaliyetleri kadar iletişim faaliyetlerinin de önemli olduğunun altını çizen örneklerden bir tanesi oldu. Tabii bu kadar büyük bir koordinasyon, bu kadar büyük bir proje ve zamanla yarışılan bir proje ve gördüğüm kadarıyla hani teknolojisinden koordinasyonuna kadar oldukça titiz bir çalışma var. Bir İstanbullu olarak ve sık seyahat eden birisi olarak ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Hani bu noktadan sonra bizi ne bekliyor, nasıl bir konfor getirecek, hayatımıza neler katacak, takip etmeye devam edeceğim.